Gençler 7. sorumuz. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Şiir işte tam burada başlar. Nerede başlar? Şairi kalıcı yapan şey de budur. Çok önemli şeyler söylüyor gençler. Bir kalıcılık, bir de şiir işte tam burada başlar. Bir şair çağdaşlarından ne kadar farklı bir üslupla yazmışsa başarıyı da o derecede yakalamış diyebiliriz. Demek kalıcılık neymiş? Şairin farklı bir üslupla yazmasıymış. Diğerlerinden farklı olmasıymış. Buymuş. Şiiri okuduğumuz an sahibinin kim olduğunu anlayabildiğimiz bir imzasıdır aslında bu. Ne? Üslup. Diğer yazarlardan farkı. Taklitçi bir anlayışla diğer şairlere öykünerek, öykünmek taklit etmek gençler. Geçen sınavda da çıktı. Taklit etmek demek, yoksa öyküyle bir ilgisi yok. Diğer şairleri taklit ederek yazılan şiirler kalıcılığı yakalayamaz. Yani bana neyi anlatıyor gençler? Özgün olmayı anlatıyor. Özgün olmanın, orijinal olmanın yolu neymiş? Üslubumun farklı olmasıymış. Bunu anlatıyor paragraf. Şiirde aradığım şey şiirin konusudur. Güzellik, aşk, ölüm var mı? Yok. Konudan bahsetmiyor. Şiiri tarafsız bir gözle incelemek gerekir. Şiiri gözle incelemek, şiiri incelemek yok ki. Şiir yazmak var burada. Şairin şiiri nasıl yazacağı var. Yoksa bir şiir eleştirmen paragrafı değil bu. Ceyhan, şiirin okuyucuya vermesi gereken bir iletisinin, mesajın olması gerekir. Mesaj da yok gençler. Şair insanlara yol gösterir demiyor. Şiirde gerçeklikten uzak durmak gerektiğini düşünmüşümdür. Hayalleri anlat da demiyor paragrafım. Şiirde önemli olan şiirin biçemidir. Biçem ne demek gençler? Biçem üslup demek. Şiirde önemli olan şiirin üslubudur. Farklı yazılmasıdır. İmzasıdır. Çok kolay bir soru. Eğer biçem kelimesini bilmiyorsam tabii ki yapamayacağım bir soru. Biçimle biçem aynı şey değil. Biçim dış yapı özellikleri. Biçem eşittir üslup demek. 7. sorumuzun doğru cevabı bu yüzden Edirne.